Aslında az önce video yapıyordum ama her şeyi ters yaptığım için yeniden başlamak zorunda kalmıştık. Angry Neighbor ne oynuyoruz ne oynuyoruz belli değil. Hala bu yerden kurtulamadık. Bug'a girdi. Piçiyor bize ne? Şimdi çıkalım. Ve bir şey yapmayalım. No pim, no pim. Yapalım sadece. Bize sadece bir tanecik ayakkabı lazım. <gasps> Yapıyor bu zaten hep. Aa, bir şey unuttum. Onu alıp gelmem lazım. Yoksa yapamıyoruz. Şu İngiliz anahtarını almam lazımdı. Ama ne olduğunu da, nerede olduğunu da bilmiyorum. Onu dışarı çıkartmamız lazım. Button, button, button. Subscribe, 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 like button. Mö. Mö. Ben neden koşamıyorum? Mö. İnek olduğum için olabilir mi? Bu direkt yakalıyor beni. Çok yavaş koşuyorum çünkü. Allah. Canım mantı çekti benim. Mantı istiyorum. Allah. Geldi geldi geldi. Ağla işte. Bıktım senden he. Size demiyorum arkadaşlar. Bu küçük Kazım Usta diyorum. Küçücük Osmanlı tokadı atacağım ona. Kocaman Osmanlı tokadı hatta. Ne? Abi o kadar hızlı at geliyor ki at gibi. Bu Flash gibi. Marvel'daki Flash gibi. <gasps> Of yeter. Yeter artık, yakalama beni. Abi bu hile açmış. Bu hile açmış. Bu kadar hızlı koşamıyor çünkü normalde.
<gasps> Yapıp duruyoruz. Aa! Sorry, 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 sorry. O bu gerçekten hile açmış. Yoksa bu kadar hızlı koşamaz ki. Ve hile koduyla da beni yavaş yapmış. Ya yeter be yeter. İyi. Bu sefer camına tavayla vuracağım. Camını ısıtacağım ve kum yapacağım. Şimdi sanacak ki camını kabul etmek istiyorum. O kadar da değil. Of ya of. O bug'a girdim. Bu sefer içeri girebileceğim değil mi? Evet. Güzel. Tadam. Abi sıkıştık. So subscribe, like button. Tamam. Sonunda. Yodo. Do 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 do. Şimdi. Hoh yapsana hadi. Oh geliyor geliyor geliyor. Çing. He? Nasıl yani? Yani. Putzi, putzi, putzi. Putzi, putzi. Geliyor geliyor geliyor. Putzi, putziler geliyor. Putzi, putzi. Allah. Putzi, putzi, putzi. Putzi, putzi, bo. Ere, putzi. Putzi, putzi, bo. Bo, putzi, bo. Putzi, bo. Bo, putzi.
Hoppa Gangnam Style. Hoppa Gangnam Style. Hoppa Gangnam Style. Gangnam Style. Gangnam Style. Oo! O kadar da değil arkadaş. Süpürge, elektrikli süpürge ile gerçek hayatta beni çekiyor. E, C, S, C, O! O, C, O, P, G, RPG. Rigby'nin harika dünyası. Rigby. Arkadaşlar ne oldu be oyuna? Sanırım oyunu bozdu. Oo! Ne oldu be? Ne oldu az önce öyle? C, D, S, K, L, C, S, K. Rama rama rama. Gangnam Style. Gangnam Style. Gangnam Style. Yapsana abi. Hadi hıh yap. Hıh gücü. Senin de var ya hıh gücün var. Hep hıh yapıyorsun. <laughs> Kafası balon yemekten şişmiyor.
Ay kolum ağrıdı.
Uyumak, nefes almaktan kafası şişmiş bunun. Bunun kafası neden dikdörtgen? Yoksa şekil geometri kafası mı var? C, D, S, S, D, S, G. Ne? Ben bir şey yapmadım ki. O domates geldi. Domates yedim. O karnım doydu. Oo! Abi yere mi düştüm ben? Yere düşmedim ki ama. C, D, S, C, D, S, C, D, S, D, C, D, S, C, R,
Ama şu omuzlarım çok ağrıyor artık erişte.
N, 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 Bu deli mi? Bunun zeka testi yok. <gasps> Yapıyor zaten. Au, au. Ne oldu be? Ne yapıyor orada? <gasps> Yaptı zaten. Ho yap zaten. Sen Noel Baba mısın? Böyle yapıyorsun. Sen Noel Baba mısın yoksa neysin? Neden ho ho yo yapıyorsun? Hop on Gangnam Style, Gangnam Style. Target locked. Hedef kilitlendi.
Nereye kilitlendi?
Hedef Hello Neighbor'a kilitlendi. Bay Kazım Usta. Oo, kapıyı kırdı. Oh! Nasıl kırdı o kapıyı öyle? Bu çok iyi bir şey. Biz artık istediğimiz kadar oraya gidebileceğiz. Ve o ise istediği kadar chill edebilecek. Chill chill yap biraz. No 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 go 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 go. Oo, o kadar da hızlı değil. Işık hızında. Aha. Burada bir tane hile vardı ya. Şuradan çıkıyorduk. Buradan devamlı göremiyorum ki bunu. Arkadaşlar böyle yaparsak o zaman çok değişik bir bug'la karşılaşıyoruz. Bakın. Böyle bir şey oluyor böyle havaya. Ve böyle korkunç sesler geliyor.
Haben wir Batterien? Bana pil lazım.
What für eins?
Die große normal.
Anne ben biliyorum nerede pil var.
Normal kalem.
Süleyman biliyormuş annesi.
Nerede onun?
Benim odamda.
Şey ağzımın içinde anne.
Hı hı.
Sen de bana hep diyorsun ya ağzımın içinde.
Evet, çıkaralım bunu ağzının içinden hadi.
Kusmam lazım baba.
Annesi yardım et. Yatıralım şunu yere.
Tamam, geliyorum.
Ağzının içinden çıkaralım.
Kusmam lazım, kusmam lazım.
Hı hı, kusturacağım ben seni şimdi.
Babam kusmam lazım dedi.
Hadi çıkaralım şunu ağzının içinden.
Ama sus bakayım sen şimdi ağzımdan kötü bir laf çıkacak.
Çabuk annesi.
Ağzımdan kötü bir laf çıkmadan beni kusturmalıyım.
Çabuk.
Şunun konuşmasına bak şunun.
<laughs> Tamam şakasına yapıyorum.
Şunun konuşmasına bak hele. Hı hı.
Hı hı, öyledir.
Hemen ağzını açalım bunun. Çıkaralım ağzından.
Ulan. Lan oğlum. Görürsün sen lan.
Annesi çabuk.
Sesiniz videoda çıktı.
Çabuk.
Neden hatırlat?
Çocuğu yatırıyoruz. Pili çıkarttım. Değil.
Oyunda korkunç sesler yankılanmaya başladı.
Yankılanmaya başlamış ses çıkmıyor. Yankılanmaya
Abi beni flash gibi yakaladı. Gel bakayım. Ben ne yapacağımı şimdi çok iyi biliyorum. Şimdi videoyu çok güzel bir şekilde bitireceğiz. CTS, CTS, CTS.
Çok atarım ya.
GBB, GPT, GPT, GPT.
Var Zaten köy lazım olduğunda çıkmaz karşına.
Allah! Yapıyor zaten. Kusmak mı istiyorsun sen? Noel baba mısın? Neden? <gasps> Ho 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 yapıyorsun. Ho! Hemen böyle. Ho, seni yakalayacağım. Horror Squidman. Uf! Hiçbir şey görünmüyor abi. Oyunu bozdum. Süt fırlat hadi, süt süt süt. Süt istiyorum. Kakao istiyorum. Ne yapıyor bu? Aha, beni yakalamak için uğraşıyor. Hadi süt fırlat artık.
Zifiri karanlık oldu. Uf! İşte sonunda yaptık. Oh! Arkadaşlar, videonun sonuna geldiğimize göre hadi görüşürüz. Mr. Bombastic.